Merhaba kankiler, uzun bir süre ardından bot yapma serimizin üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Bu videoda ilk komut dosyamızı oluşturacağız ve command handler'ımızı oluşturacağız. Şimdiden size iyi seyirler. İlk olarak handlers dosyamızda command handler diye bir dosyamızı oluşturalım. Tamamdır. Yine event handler'da yaptığımız gibi bir function'ı tanımlayalım bunu. Çünkü bunu ready dosyamızda tanımlayacağız. Bunu unutmayalım. Bu şekilde açtık. Şimdi biz bunu yapmamız için başta file loader functions'taki file loader'ı kullanacağız. Hemen bunu böyle tanımlayalım. Load files nokta nokta slash functions, tamamdır. Şimdi ilk başta bunu eklemeden önce indeksimize gelelim. Yine bir tane daha collection ekleyeceğiz. Buraya client ya da eventimizin altına ekleyelim. Client commands eşittir new collection. Tamamdır. Kaydedelim. Şimdi buraya gelelim. Başta komutlar ile ilgili olan tüm şeyleri silsin. Yani sil yükle yapacak. Burada commands array, tam array olarak komutlar array olarak gelecek çünkü. Şimdi ilk başta komutu çalıştırmamız için files load files'ımızdan bir şey çekeceğiz şimdi. Komutlar dosyamızı çekeceğiz. Commands. Şimdi komutlar dosyamızın ismi commands olacak. Yani komutlar Türkçesi. O yüzden bu şekilde. İsterseniz komutlar yazabilirsiniz. Sonradan açacağımız commands dosyasının da ismini komutlar olarak yapmanız lazım. İlk olarak buradaki array'den çıkartalım şunu. File. Bunu İngilizce yazalım. Türkçe pek de kullanılmıyor çünkü kodlamada. İlk komut. Command require. Tamam, şimdi file. Pardon. File. Bundan sonra da client commands set. Bu komutları yüklemek için var bu arada. Yani bak, burada komut ismiyle komut yüklüyoruz. Hemen bunu array'imize ekleyelim. Yani komutlar kısmını burada kaydediyoruz. Burada da şimdi komutlar array'imize ekleyeceğiz. Bunu da slash komut olarak yükleyeceğiz sonra. Clear command. Dur, yanına yazmışım, pardon. Push array eklemek için kullanılıyor bu arada. Database'lerin çoğunda da böyledir. To JSON. Yanlış yazdık. To JSON hepsi büyük. Bu da bir function. Tamamdır. Burada böyle yazmıştık değil mi? Tamam. Yanlış yazmamışım. Şimdi bunu buraya nokta virgülümüzü koyalım. Bir aşağı inelim. Client. Bu sefer burada da slash komut olarak ekleyeceğiz bunu. Hemen kaydedelim. Bu array'imizi yanlış yazmayayım diye kopyala yapıştır yapıyorum buradan. Bunu da şimdi konsolumuza yazdıralım. Komutlar yüklendi adında.
Komutlar yüklendi. Event handler'ımızda ne yazmıştık? Bir şey yazmış mıyız? Evet, şunu alayım, kopyalayayım. Şeyi. Bu arada bir önceki videoda tırnak işaretlerini falan söyledim. Bu tırnak işaretleriyle şu tırnak işaretleri arasında bir fark yok. Ya da şu tırnak işaretiyle. Ama bu tırnak işareti değil, durumuna göre fark oluyor. Bu array dediğim şu içindeki veriler. Bunlar bir, iki, üç, dört olarak yazılabiliyor. Birçok veri. Şu şekilde olduğunda sadece bir veri yazılıyor. O yüzden. Şimdi bunda events kılı, yani bir önceki videomuzdaki events handler'daki gibi yapacağız. Şunun gibi module export ile. Module nokta export load commands, tamamdır. Bunun ismi bu arada. Yine yanlış yazmayayım. Tamamdır. Bunu kaydedelim. Events klasörümüze gelelim bundan sonra. Bunu artık burayla işimiz bitti. Handlers klasörüyle. Functions'la da işimiz yok. Şimdi buraya interaction create. Yani etkileşim komutu, etkileşim oluşturma. Kısaca ismi bunun bu şekilde. Şimdi bizim burada ilk yapacağımız şey komutları tabii ki yükletmek olacak. Bunun için ilk ne yapmamız gerekiyor? İlk başta tanımlayalım. Interaction client. Hemen buradan Discord nokta J S. Şimdi buradan module export açalım. Her zaman böyle yapıyoruz. Şimdi name kısmına interaction create olarak yazalım. Pardon. Virgülümüzü atalım. İlk şuraya da iki nokta olacak. Şimdi bunu şurada bir boşluk olsun. Onun bir aşağısına geçsin için. A S N C execute. A S N C ise await kullanmak için var. Yani await kullanmazsanız A S N C'yi silebilirsiniz. Await biraz bekletiyor, yani üsttekileri kullanılmasını bekliyor. Buraya interaction create yazacağız. Pardon, interaction client. Açalım. Şuraya virgül nokta. Bunlar sorumlu değil. Şu virgülle şeyler. Şimdi komut değilse çalıştırmasın. Is command. Ha bir dakika, bunu yapmadan önce hemen şuraya şey ekleyelim. Param. Bu param ise şey yapıyor arkadaşlar. Bak mesela. Buraya interaction nokta yazayım. Bir dakika, tam yazamam, şunu sil. Şu satırı tamamen sileyim hatta. Buraya interaction. Tamam. Şu sondaki boşlukları sileyim. Şurada client. Bunlar şu işe yarıyor. Hemen araya geri geliyorum. Arkadaşlar, şuradaki Discord yanlış yazmışık. Daha demin ben de bakıyordum neydi hata var diye. Tamam. Şu client'i geri yazayım. Şimdi bu paramlar şunun için var. Client nokta yazdığımızda bunların çıkması için, eğer ki bak şunu şöyle silersek client noktadan sonra hiçbir şey çıkmayacak. Bu işimizi aşırı kolaylaştıran bir şey. Interaction için de aynısı geçerli. In, aynen. Şimdi komut değilse çalıştırmayalım biz bunu.
Is command return şeydi, yani bu değilse demek. Bu değilse çalıştırmasın, hep döndürsün. Yani çalıştırmasın demek. Şimdi client commands, yani burada komutu bulalım. Commands get interaction command name. Ya zaten buraya command yazarsanız burada direkt çıkar. Eğer ki ne yazdıralım? Komut yoksa, şu şekilde komut yoksa return şunu desin. Interaction reply mesajı göndersin. Slash komutla content normal mesaj halinde. Şöyle mesajlar content olarak sayılıyor. Şu tür mesaj. Şimdi burada bu komut şu anda kapalı. Buraya ephemeral ekleyelim. Bu ephemeral şey oluyor. Tam nasıl söyleniyor bilmem. Hani şöyle gizli mesaj oluyor ya böyle. Bu mesajı sil butonu falan oluyor aşağıda. Herkesin görmediği o mesajlar. Buraya false yazarsanız ya da hiç yazmazsanız herkes görüyor bu mesajları. Hemen buraya nokta virgülümüzü de atalım. Şimdi bundan sonra try sürekli denesin. Yani denesin başta bir. Await, bak burada await kullanacağız. O yüzden async'yi kullanıyoruz. Await command execute ile çalışacak o yüzden. Interaction client. Tamamdır, buraya nokta virgül. Interaction komutlarını ve client komutlarını çalıştırmak için var bunlar. Interaction eventslerini diyeyim. Şimdi burada hatayı ayıklama kısmı. Ya da buraya direkt error yazayım. Daha iyi anlayın diye. Eğer ki bir hata çıkarsa mesela. Ne yapsın? Await beklesin biraz. Reply atsın mesaj. Şey desin mesela. Content. Bu komut bu komutu kullanırken bir hataya rastladım. Hata artı e koyalım. Ha, pardon, error. Tamamdır, bu şekilde. Bunda gizli mesaj olarak aslında herkes görmesin bunu. Tamam, buraya nokta virgül atalım. Şuraya da nokta virgülümüzü koyalım. Tamam, burada bu kadardı. Şimdi üçüncü bölüme geçiyoruz. Bu bölümde ise index nokta J S'imize gelelim. Şu bot I D artık çok gereksiz bir şey. Hatta bak şuraya rest, routes, bunları silelim. Bundan sonra buradaki bot I D'yi silelim. Buradaki şuraları tamamen silin. Şu ben benim tuttuğum yer. Buradan const commands sonra array işaretinden buraya kadar tamamen. Tamamını silelim. Tamamdır. Şu an bu kadar. Buraya kaydet. Bu şekilde gözükecek yani. Kısaca. Son olarak hemen buraya da yaptık. Bu tabii ki handler'ımız çalışmayacak bizim. Çünkü hiçbir yerde tanımlamadık biz bunu sonuçta. Bunu hemen ready'nin içine atalım mesela. Buraya hemen tanıyalım. Const. Mesela ne diye tanımlayalım? Bir düşüneyim.
Neyse, başta bir yazalım. Const load commands'tı çünkü, pardon. Başka tanımı yok bunun. Direkt load commands slash handlers command handler, tamamdır. Load inşallah doğrudur. Buraya gelelim. Load commands commands doğru mu yazdım? İnşallah doğru yazdım. Client. Tamamdır. Şu an komutlar çalışacak. Burayı isterseniz A S N C ekleyin. Siz bilirsiniz. Tabi bak, param sistemini buraya da yazabiliriz. Şuraya client. Bakalım çalışıyor. Büyük ihtimalle böyle çalışır. Şuraları silelim, gereksiz. Şuraya da client ekleyelim. Client. Tamamdır. Burada bu şekildeydi. Son olarak komut eklemek için ne yapacağız? Hemen buraya gelelim. Normal. Sağ tık, dosya oluştur. Commands. Biz mesela ne yapmıştık burada? Şurada hemen şurada commands yazmıştık. Bu isimde dosya oluşturacağız. Mesela dosyanın ismi ne olsun? Ping olsun. Ping nokta J S. Hemen bunları tanımlayalım başta. Require'layalım ki daha çok daha basit olsun tanımlaması. Chat input, bunlar da şey için, chat input command interaction. O tanımlama için bunun yerine direkt düz interaction de yazabilirsiniz. Ama ben böyle daha fazla yapıyorum. Bu daha iyi gibi. Pardon, builder. Bundan sonra client işimize yarayacak ping için. Ondan sonra bu kadar. Module nokta export yine burada da var. Burada data, bak bu sefer burada şu şekilde yapacağız. Data data koyacağız iki nokta. Sonra new slash command builder builder. Burada iki nokta olmayacak. Yani noktada virgül. Sonra buraya set name yazıp komut ismimize gireceğiz. Set name. Komut ismi neydi? Ping. Buraya komutun açıklaması. Yani şöyle göstereyim size. Anlaşıyorum. Mesajları topla silme yazan kısım. Me botun pingini pingini söyler. Sonra D M'den çalışmasın. Bunları ileride söyleriz. Şu an pek işiniz yok bunlarla. Bir şunun olabilir. Ama şu an yok. Bir sonraki videolarda artık komut eklediğimiz zamanlarda. Şimdi buraya ilk olarak A S N C execute A S N C, ha, şuraya virgülümüzü unutmayalım bu arada, son yere. Son yerin buraya virgül. A S N C execute interaction ne yazmıştık? Interaction client yazmıştık. Onu yazalım. Şuraya. Yani burayı yine param ile tanımlayalım. Şu şekilde. Chat input command interaction. Şuraya da client.
Şuraya ben düzen olsun diye siliyorum bu arada. E, silmeyebilirsiniz. İlk komudumuz await interaction nokta reply. Await yazmaya bile gerek yok ama yazalım. Yani yine de hoş duruyor. Ya da şuraya direkt silebiliriz. Şu şekilde şu tırnak işareti. Bunu nasıl yapılacağını bilmeyen varsa Alt G R tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sonra virgüle basıyorsunuz. O şekilde oluyor. Sonra bunu açalım. Client vs nokta ping yazalım. Burada çıktı. Sonra M S koyalım. Tamamdır. Şimdi kaydedelim. Terminal açalım hemen. Bakalım hatamız var mı? Büyük ihtimalle olmadığını düşünüyorum ben. Yine de olabilir ama. Node nokta. Hop, burada hata yapmışık mesela. Gayet normal. Şuraya hızlı bir şekilde nereden geliyorduk? Load commands. İsmini mi yanlış tanımladım diye hemen bakayım. Command Handler. Bakalım şu isim doğru mu? Şunu kopyalayalım. Evet, bak burada yanlış yapmışık büyük ihtimalle. Neyini yanlış yapmışık bakalım. Sanırsam bir şeyinde yanlışlık var ama siz doğru yazarsınız büyük ihtimalle. Load commands. Bakalım ben orada mı hata yapmışım. Tamamdır, aynen burada. Buranın neresinde hata var ben de inanın çözemedim ama. Yazım, yazım hatası yapmış. Siz direkt şuradan kopyalarsınız. Şuradan bakarsınız. Şuradakiyle şu aynı mı? Aynıysa bunu kopyalayın. Şuraya yapıştırın ve şuraya yapıştırın. Şimdi ping komutumuzu deneyelim. Ping. Nerede botumuz? Aa, bakın mesela burada botun pingini söyler. Ping. Yazdık. İlk başta eksi bir M S yazmasının sebebi bot başta açılırken kendisine şey yapıyor böyle. Daha ölçüyor. Ta şu an tam ölçemedi. Biraz mesela beklersek. Şu anda tam olarak saat kaç bakayım bir. on iki, yirmi ya da on beşte büyük ihtimal düzelir bu. Hemen yazayım ben tekrar. Aynen on beşte düzelmiş oldu. yüz elli altı M S bilgisayarda yaşıyorum diye. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum falan, abone olun. Neyse hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. İyi günler dilerim.